Peki bir Müslüman Kuddüs isminin tesbihini nerede çekmeli? Niye çekmeli? Söylüyorum değerli kardeşlerim. Kuddüs elinize tesbih alın. Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs. Deyin. Bu Kuddüs ismi insanların gücü yetmeyeceği, doktorların çözemeyeceği, Dünyada devletlerin, kralların, zalimlerin, alimlerin, evliyaların, eşkıyaların, peygamberlerin yani yaratılmış insanın yapamayacağı işleri Allah'tan istemek için Kuddus ismi çekilir. Kuddus dedikçe ve bu ismi çektikten sonra yapacağınız dualarda en zor şeyleri isteyin. En zor şeyleri, olmayacak şeyleri isteyin Allah. Çünkü Allah her şeye gücü yeter.